Hadi hadi. Hadi ya, hadi ya. Hadi ya.
Bana kız, bağır, çağır. İstemiyorsan konuşma. Ama bunu iç. Abi, bu iyi gelecek.
Nilüfer lütfen saçmalama, tamam mı? Bana böyle alternatif tıplı şeylerle gelme.
Bunu yapan kadın Rusya'dan Danimarka'ya kadar ilaç gönderiyor. Danimarka'ya yerleşen bir arkadaşımdan öğrendim. Ya kızın babasından umudu kesmişlerdi, adam iyi oldu.
Vay be. Benden de umudu kestiniz demek ha? Ben bunu öğrendiğim iyi oldu, sağ ol.
Alınganlık yapma ne olursun. Bak biliyorum sen böyle şeylere inanmıyorsun. Ama bu kadında bir şey var. Ya bir dene, ne kaybedersin ki?
Nilüfer, benim şu an kendimi toparlamam lazım, tamam mı? Aklımı toparlamam lazım. Ben böyle saçma şeylere bağlanamam.
Bayılacak gibi olduğunda içeceksin. Ya da ellerin uyuştuğunda.
Çok güzel, çok güzel. Böyle saçma sapan şeylerle bence sen de uğraşma.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Bunu sana anlatmayacaktım ama galiba anlatmam gerekiyor. Başka türlü beni anlamayacaksın. Ben bu ilacı alabilmek için nelerle uğraştım biliyor musun sen? Abuk subuk yerlere girdim. Abuk subuk insanlarla uğraştım. Seni vuran adamlar beni takip etti, kaçırıldım.
Ne diyorsun sen ya?
Senin o 3 haftadır yüzüne bakmadığın Barca var ya. Senin intikamınla uğraşırken bir de gelip beni kurtardı. Çünkü seni seviyoruz. Hepimiz seni çok seviyoruz. O yüzden kapıdaydı. Yoksa görüşmüyoruz yani. Ne yaparsan yap abimin iyiliğini istememe engel olamazsın. Daha beter yerlere girerim gerekirse. Umut varsa cehennemin dibine bile giderim. Çünkü sen benim abimsin. Ben çünkü seni çok seviyorum.
Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.